Bugün sizlerle beraber yine kaldığımız yerden, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine oyun kasması zaman gibi. Evet. Minecraft videosu çekmeyeli bayağı olmuş. Biraz kasabilir ama bir telefonda oynuyorum yani, bilgisayarda oynamıyorum. Bilgisayarda oynamıyorum. Bilgisayarda oynasam daha rahat oluyor. Birlikte de bilgisayarı çevirdim. Ama karakteri zaten aşağı indirdim. Bilerek. Bilerek bile değil de. Yemek aldık. Odun kıralım. Aa, yerde odun varmış hazır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız, hala abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Ben de yeni videolar atacağım. Bilginiz olsun. Kıralım şu odunları. Sonra hemen taş kıracağım. Hemen ondan sonra demire geçeceğiz. Demirden de zaten devam edeceğim. Şimdi şöyle şunu alalım. Bir tane çubuk yapalım. Bir tane crafting table yapalım. Koydum. Bir tane direkt, direkt kazma yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Elimle de bu yumrukla da bunu kıralım. Direkt. Tamamdır. Direkt taş kıralım. Tamamdır. Şunu da aldık. Kırıyorum şu anda. Tamam, yeterli bence bu kadar. Bunu yapmamı istiyormuş bir saattir. Ya anladık anladık ya. Neyse. Şunu koyalım. İşte baltamızı yine yapalım. Kazma alalım. Lazım olur çünkü. Bir tane de fırın yapalım. Ve şimdi artık şey yapabiliriz. Şöyle.
Tamamdır. Şimdi seni de bilerek öldürdük. Öldürmedik de öldüresim geldi neyse. Bu şeyde elde oynamıyor artık. Yani animasyon kullanmadığım için Minecraft'ta. Karşıda bir şeyler olması gerekiyor ama neyse. Şey aldık, gelişim aldık işte. Oyun kafayı yiyor. Gidiyoruz değil mi? Aynen. Tamam geldik. Kalk bir. Gelmişiz. Aha. Hacı. Ver şunu bakayım. Sen de ver. Öl bakalım. Öldü zaten. Tamam öldürdük. Benim odun kırmam gerekiyor. Ben mal mal beklemeyeceğim ya. Neyse boş boş beklemeyek de odun kırak bari. Ev yapak, hayatta kalak. Bir şeyler yapalım. Kalamazsak yine. Lan bir kır şurayı. Düştük tüh. Zıplama tuşuna basıyorum basıyorum basmıyor ya neyse. Ya da ben basamıyorum neyse. Nerede yapacağız şimdi biz burayı? Hayvan mayvan yok. Bir şey bir şey yok. Yok burada bir şey. Boş boşuna girmişiz. Çık abi. Ya yine öğretiyor mal mal şeyler. Görüyorsunuz aşağıda her zamanki gibi. Boş boş şeyler öğretiyor. Ne grafik table koyalım. Şimdi nerede lan? Bu ne oğlum? Ha, odunmuş. Şöyle tekne yapalım bir tane. Teknemizi yaptık abi. Bunu da kıralım. Şunu ye. Yedik. Hatta dur bir.
Ben burada yemek pişireyim. Pişsin burada bir yemeklerimiz. Şu deriden de bir şey yapamıyoruz. Neyse deri envantere at gitsin. Başka ne var? Şunları şu yeri değiştirelim. Tamam başka. Başka da yok bir şey gibi. Ne oluyor lan? Ha oradaymış. Şerefsiz. Bana yine ses çıkarttırıyorsun. Ha öldürürüm böyle seni. Ver şunu. Karnımıza doyacak artık. Acıkmışız lan. Lan nasıl yapıyoruz bunu ben de anlamıyorum neyse. Şunu at, pişir bunu. Koy şunu, kapat. Bekle. Ver şunu. Onlar envanterde duracak. Bekleyelim biz bunu. Biraz bekleyeceğim de neyse. Beklemek zorundayım. Nah gitti ya. Oh be. Kurtuldum ya. Gitti çok şükür. Tamam. Devam ediyoruz. Yine bunun pişmesini bekleyeceğiz bir saat. Bayağı saat yani. O derece diyeyim. Hadi ver şunu. Hadi ver. Öbürünü de ver. Zaten piştin. Daha vermeye gerek yok. Ver hadi. 3, 2, 1. Ver. Tamamdır. Şimdi teknemizi alalım. Böyle koyalım, binelim. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Rastgele gideceğiz işte. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz. Mutlaka videolar gelecektir. Bilginiz olsun yani. Ayrılalım şu bottan. Tamam. Gel bakayım. Aa gel gel gel. Gel bakalım gel. Gel. Böyle öldürürler işte. Buradan bir çıkalım. Maden gibi bir yer sandım. Meğersem değilmiş. Dermiş. Şöyle binelim gidelim.
Vallahi hayatta kalamayacağız gibi. Koyun hiç bulamadık. O derece diyeyim yani. Bence bir küçük bir ev yapsak yeterli olabilir. Çünkü canavarlar geliyor. Bayağı bir zorlanırız. Şunu kır. Şunu da kır, boşta durmasın. Kumu da aldık. Lan odun bitti ya. Neyse, gerisinde odun var mı da? Toprak varmış. Toprak olabilir bence. Bir şey olmaz. Koy şunu. Artık yeni yaşam alanımız burası. Önümüzü de böyle kapatırız. Fırınımızı da buraya koyalım. Tamam. Bir tane odun kırak şuradan birkaç tane. Lazım olacak çünkü. Tamam, yeterli bu kadar. Fazla almıyor. Fazlası zarar. Daracık oldu ama yapacak bir şey yok. Şunu da aldım. Tamamdır. Şimdi ne yapacaktım? Yemek pişireceğim. Doğru diyordum. Oh be, aydınlık oldu. Birazcık dar ama idare edeceğiz. Ne pişiyor bu? Olayım şunu da. Envanterde duruversin. Şimdi hiç benzemiyor speedrun ama. Tamam, ben bunları alıp gideyim. Defolup gideceğim. Daha yok çünkü bir şey. Ondan dolayı anladık. Kaç abi. Vallahi bu şekilde Yani bu şekilde. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Mutlaka yeni videolar gelecektir. Suya da düştük neyse. Düşmüşken. Videoyu sevmişsinizdir. Hoşçakalın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.